Yok hiç zamanı değil çekip gitmenin, kaybolur zaman dursa bir anda aşk. Hiç kolay değil, zor olsa da kabullendim, sen de bir parçam bilirsin. Umrumda değil o süslü cümleler, gözünden akan yaşlar anlatır sana. Sen solum oldun, senden bir başkası saramaz canımı kalbimi anla. Her şey üst üste gelip dururken bir de yokluğunla sarsılamam. Zaten hayat çok zor değil mi? Yokluğunla ben başa çıkamam. Gözünden akıp giden seneler umrunda değil mi? Hiç sevda yarından umudum yok kalmadı, bakalım çıkar mı bu can sabaha?